Başkanım geldi, yoğun insan elinde götürdük, gelmedik. Ki e, yönetim şekli, buradaki duruşunuz, buradaki hizmet anlayışınız, herkes yaparsınız. Biz de bundan mutluluk duyarız, keyif duyarız. Ne kadar başarılı işler yaparsanız.
Başkanım hoş geldiniz. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah tekrar ikinci görevde çok devam ederiz. Başkanımız.
İnşallah.
Sağ olun. Halk da herkesten senden razı, razı olduğun seçildiniz. Ondan dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Burada seçilen başkanımıza, tüm yönetim kuruluna hayırlı olsun diyoruz. Başarılar diliyoruz. Adıyaman Belediyesi olarak bütün S T K'larımızla birlikte Adıyaman'da yaralarını sarmak, altı Şubat'ın izlerini ortadan kaldırmak için sahadayız, çalışıyoruz. Bütün S T K'larımızla güçlü bir işbirliği içerisindeyiz. Tüm S T K'larımızla birlikte bu şehirde yeniden yaşamı inşa edeceğiz. Birliği, beraberliği, kardeşliği inşa edeceğiz. Adıyaman Alevisiyle, Sünnisiyle, Türküyle, Kürdüyle, gayrimüslimiyle Türkiye'nin en güzel kardeşlik şehridir. En güzel birlik beraberlik örneğini veren bir şehirdir. Bu birlik beraberlik tablosunun devam etmesi için, şehrimizin yeniden ayağa kalkması için gayretlerimizi sonuna kadar göstereceğiz ve hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, gençlerimiz için yeni bir şehri hep beraber inşa edeceğiz.